Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Arnavutça ders programlarımız devam ediyor ama şöyle, Arnavutça çok zor bir dil olmadığını kanıtlamak için size bugün farklı bir ders programı sunacağım. Yani şöyle farklı bir program hazırladım, Yunanca dersi. Yunanca dersi, Yunanca alfabeyi göreceğiz. Yunanca alfabeyi gördükten sonra gerçekten bu Arnavutça dünyanın en kolay diliymiş diyeceksiniz ve daha sevgiyle e, çalışacaksınız. Ama şimdi şöyle size ilk önce bir Yunanca alfabeyle tanıştırayım. Okuma yazması nasılmış ve e, bundan sonra bu alfabeyi gördükten sonra siz artık dört nalla Arnavutça çalışacaksınız. Yunanca alfabeye bir bakalım. E, Yunan alfabesinde yirmi dört tane harf var arkadaşlar. Fakat Yunanca e, farklı yazılıyor, farklı okunuyor. Bir de e, bu programda değil, diğer programda hazırlayacağım. Yunanca böyle çift derslerle ilgili, özellikle i'lerde, i'lerde, u'larda, O'larda bayağı böyle bir insan kafası karışıyor. Çünkü bazı mesela O, U yazılıyor da U okunuyor. O da önünde gelen ki harflere göre, sesli sessiz harflere göre değişiyor. Şimdi şöyle Yunan alfabesinde olan yirmi dört tane e, Yunan alfabe harflerini tanıyalım. E, Yunanca Türkçe ders programı. Evet, Arnavutça programlarımdaki gibi Yunanca e, Eliniko, Türkçe Turko, ders mathimaton, program, programa diye yazılıyor. Yani karşılıklı kelimeler yazmıştım. Ee, bakalım belki birileri de öğrenmek istiyor. Alfabeyi bir öğrensin bari. Evet. Şimdi şöyle yazılıyor Yunanca'da. Yunanca harfler bunlar. Aa, bu şekilde okunuyor. Hani burada şöyle bir ilk harfimiz var. P harfi bu. Bak burada ben Türkçe olarak yazmışım. Bu da Türkçedeki P Yunanca'da R olarak okunuyor. Burada da şu harf var ya, ters L, genellikle gamma oluyor Yunanca'da. G harfi de programa. Yer yer G olur, yer yer J olur, yer yer Y olur. Yani böyle kelimeden o önünde gelen harflere göre e, kelimenin başına değişiyor e, telaffuzu. Burada şu harf zaten F, yani Arnavutça'daki F var ya, F, F, Thika ve Yunanca'daki there kelimesi ki this is kelimesi. Bu da O harfi, e, Yunanca'daki O, bu da L harfi, bu da I harfi. Şimdi bakalım. Yunanca Türkçe ders programı. Programa mathimaton Elino Turkiko. Mathima enna. Mathima enna. Ders bir. Mathima ders demek. Bak burada on sonunda bir tane apostrof var üstünde. Orada vurgu geliyor. Eliniko, alfabito, Eliniko alfabito. Yunanca alfabet. Alfabet. Yani burada e, Yunanca harflerle yazılıyor. Burada Türkçe harflerle yazdım. Nasıl telaffuz ediliyor Yunanca'da? Burada şu apostrofu gördüğümüz yerde bu çizgi, yani bir işaret var ya şeyin harfin üzerinde, o e, Apostrof yani vurgu orada düşüyor. Eleniko alfavito. Yani böyle Eleniko demiyoruz. Eleniko alfavito. Yani alfavito demiyoruz. Alfabe. Alfavito. Eleniko alfavito. Yunanca alfabet. Alfavito alfabet. Yunanca Eleniko. Yunan alfabesinde toplam yirmi dört tane harf var. Υπάρχουν συνολικά είκοσι τέσσερα γράμματα στο ελληνικό αλφάβητο. Şurada Yunanca harflerle yazdım. Burada Türkçe e, harflerle yazdım. Nasıl okunuyor diye. Υπάρχουν συνολικά είκοσι τέσσερα γράμματα στο ελληνικό αλφάβητο. Şimdi Yunanca sadece size alfabeyi okuyacağım ben. Alfa, Vita, Gamma, Delta, Epsilon, Zeta, Eta, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mi, Ni, Xi, Omikron, Pi, Ro, Sigma, Tau, Ypsilon, Phi, Chi, Psi, Omega. Evet, bu Yunanca alfabetti. Nasıl buldunuz? Şimdi ilk harfi görelim. Türkçedeki A bu şekilde yazılıyor. Yunanca'da A harfi küçük harfde böyle yazılıyor ve alfa, alfa telaffuz ediliyor. Anatomiya, A tomoki gibi, yani şöyle Yunanca konuştuğumuz zaman alfa A harfi telaffuz A olarak e, telaffuz ediliyor. Anatomiya, anatomi, anatomi Türkçe'de de anatomi diyoruz, bir bilim dalıdır. Atomo, insan anlamında geliyor. Antropolojiya, antropolojiya, antropoloji, antropoloji Türkçesi de. Ee, evet, alfaya burada açıklamasını yapmışım. A harfi alfa olarak, yani A, B, S, A, B, S Türkçe'de diyoruz ya, A, B, S. Yunanca'da alfa diyoruz. Yani böyle harflara böyle telaffuz ettiğimiz zaman A demiyoruz, alfa diyoruz. İkinci harfi ise bizim Türkçedeki B yok. Böyle bir B var ve bu Türkçedeki V olarak diye telaffuz ediliyor. Vazodaki gibi, yani şu harfi gördüğümüz zaman küçük ya da büyük, bu B değil V olarak telaffuz ediliyor. Vazodaki gibi, yani vazonun V'si gibi. Burada viyolojiya, viyolojiya yazmıştık. Burada biyoloji yazılıyor. Türkçeden karşılığı biyoloji ama viyolojiya diye söylenir V ile, yani vazonun V'si. Burada bildiğimiz vazo, vazo bildiğimiz ki saksı, yani vazo saksı.
Şimdi şu harfe bakıyoruz. Türkçedeki G. Ama her zaman vurgucu bir G olmuyor. Böyle gırtlak da böyle gama, gama böyle bir, bir şey çıkıyor yani böyle gırtlak da söyleniyor. Bazı yerlerde de J olarak yani jinekolojinin J'si olarak da söyleniyor. Bu değişiyor yani e, önünde hangi harf geliyor, arkasında hangi harf geliyor, sesli mi sessiz mi? Şimdi şöyle üçüncü harfe bakalım. Gama, gama. Gama bazı yerlerde J, bazı yerlerde G olarak ve bazı G olarak kullanılır. Şimdi burada bir bakalım. Gramatiki, gramatiki, dil bilgisi, gramatik, gramatiki, gramatiki. Burada direkt gramatiki denmiyor ama gramatiki böyle bir boşluktan çıkıyor sanki G harfi böyle gırtlakta. Gramatiki, gramatiki. Ve e, bu sonunda baktığımız bu kuyruklu ne? Aynı zamanda Yunanca'da i oluyor. Yani bu iler Yunanca'da birkaç tane değişik versiyonu i var. Bu gerçekten insanı çok zorluyor. Gramatiki orada sonunda apostrof var ve e, vurgu orada yapılıyor. Yani gramatiki demiyoruz. Gramatiki. Burada geologia, geologia, jeoloji, jeologia, jeologia. E, dördüncü harfimiz de delta. Evet, bunu bakalım. Yani biz D demiyoruz, delta diyoruz Yunanca'da. İngilizce'deki that gibi olarak kullanılıyor. Ama söylediğimiz zaman mesela alfa, vita, gamma, delta olarak diye söyleniyor alfabe. Yani böyle A, B, C değil. Alfa, gamma, vita, delta. Evet, buradaki üçgen böyle küçük harfle yazdığım zaman böyle oluyor ve delta oluyor. The, yani this is'deki gibi, that'teki gibi, Arnavutça'daki the gibi. İngil, e, şimdi bunu bir bakalım. Arnavutça'da L gibi söylemiştim. İngilizce'deki the gibi telaffuz edilir. Delfini, Yunus balığı. Delfini. Bak dediğimiz zaman burada ne yazmışı? Burada delfini yazmışı. Delfini Türkçesinde. Ama Yunanca söylediğimiz zaman delfini. Delfini. Drakos. Drakos. Ejderha. Drakos. Bak Drakos demiyoruz. Dragon demiyoruz. Drakos diyoruz ve A'da vurgu geliyor. Beşinci harfimiz ise hangisi? Epsilon. Epsilon. Yani bizim E harfimiz Yunanca dediğimiz zaman Epsilon diyoruz. Epsilon yani E demiyoruz, epsilon diyoruz. Ki pendeki gibi, E gibi olarak kullanılıyor. Yani bu normal E olarak kullanılıyor ama bu şekilde yazılıyor, bu şekilde yazılıyor. Embriyon. Embriyon. Türkçedeki embriyon. Yunanca'da embriyo. Ne kadar çok şeyimiz var değil mi? Benzer kelimelerimiz Yunanca'da gelmeli. Bir de egoistis. Egoistis. Bak burada e, e, şu var, gama var, gama var. Gama da Türkçe G olarak yazılıyor ama egoistis demiyoruz. Egoistis. G, G yiyoruz. G. Egoistis. Egoistis. Egoist, bencil insan anlamında geliyor. Embriyon da aynı zamanda e, şunu da açıklamasını yapmışım.
E, yumurta ve sperm hücrelerin birleşmesiyle oluşan zigot çift. Sarmalı D N A moleküllerini içerir. Yani önemli bir e, şeydir embriyon. Embriyon. Altıncı harfimiz zita. Yani böyle Yunanca'da zita böyle yazılıyor arkadaşlar bu harflerle. Ama ben Türkçe olarak Türkçe harflerde burada yazdım ki hani okuma, yani nasıl okunuyor, nasıl telaffuz ediliyor diye. Ve Zo'daki gibi yani e, telaffuz edilir bildiğimiz z, z. Zodiakos. Zodiakos. Bak burada Zodiakos yazılıyor Türkçesinde, bu Yunancasında ama nasıl diyoruz? Zodiakos. Zodiakos. Bu D, V yani neredeyse tam yok oluyor. Zodiakos. Burçlar anlamında geliyor. Zevra. Bak burada zevra, burada B'miz de var, R de var. Bak bu Z. Buradaki B, V olarak okunuyordu. Buradaki P, R okunuyor. Türkçedeki R. Yani zevra, zevra, zebra. W böyle aynı zamanda O ve aynı zamanda buradaki O de O. Ya iki tane değişik O'muz var. Hem omega hem omikron falan. Hem var yani bayağı. Zoologia, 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 zooloji anlamında geliyor. Zebra, zebra anlamında geliyor. Şimdi burada, burada Türkçe'de H harfi olarak diye görünüyor. Fakat buraya baktığımız ki H ve küçük olarak böyle kuyrukluk N, bu da I anlamında geliyor arkadaşlar. Ya pindeki gibi I, vurgu, vurgu üzerinde zaten vurulan bir I yani bu bayağı böyle bir üzerinde baskı oluştuğumuz yani böyle belirttiğimiz bir I oluyor. İho, burada iho diyoruz. Yani Türkçe'de ben şöyle olarak yani İngilizce'de aslında şey olarak yaptım. İçho, çünkü bu e, İngilizce'de H oluyor telaffuz olarak. İho, yankı anlamında geliyor. İho, yankı. Iros, Iros, kahraman, hero, hero, hero dediğimiz burada H yok. Iros, Iros, kahraman anlamında geliyor. Şimdi sekizinci harfa gelelim. F harfi, bu Arnavutça'da da var zaten. F, yani F dediğimiz İngilizce'deki F gibi yani thunder. V, F, bu F harfi. F. Arnavutça'da öğrenmiştik. Böyle dil dişlerin arasına geliyor, üst dişler yapışıyor. F diye bir ses çıkıyor. F, theta, theta. Yani Yunanca telaffuz ettiğimiz zaman buna ita diyoruz. Buna theta diyoruz. Yani i, f demiyoruz. Ita, theta. Thema. Thema. Bak burada yazmışım yani nasıl okunuyor. Thema. Yani konu demek, tema demek. Terapia. Terapia. Tedavi demek. Ama burada ne vurgulamak istiyoruz? Bak terapia Yunanca olarak yazmışım. Burada terapia. İ nerede? Şu E ve I Bu E ve I burada ne oluyor? I oluyor. Ve buradaki P'miz, buradaki P'miz hani theraria olmuyor, terapia oluyor burada. Çünkü burada şuradaki P'miz var, tamam mı? Bunu karıştırmayan bu P, bu P. R oysa R, Türkçedeki R oysa bu. Türkçedeki P oluyor. R Yunanca'da. Yunanca'daki P bu. Şöyle şapkalı böyle iki tane çizgi. Terapia, tedavi anlamına geliyor. Dokuzuncu harfi görelim. İ gene göreceğiz burada. Bir i gibi, i gibi, i, i gibi. Burada iota diyoruz. İ, i anlamı şey falan, i gibisi. Iota olarak Yunanca böyle telaffuz ediliyor. Iota. İlki gibi yani pindeki i gibi. İdea, idea yani fikir. İdea. Buradaki i'yi gördük. Bu iota'yı gördük mü? Yani burada o iotamız burada şu anda i. Ve burada ne diyoruz? İdea. Buradaki i, pindeki gibi yani böyle çok vurgucu böyle i, i değil yani. Ama böyle kısa bir i. İdea. İdea. Buradaki d, Türkçe'de the idi değil mi? Yani Yunanca'da the diyorduk. İdea. Fikir. Şimdi şuna bakalım. Historia. Historia. Tahri anlamında geliyor. Şöyle yazılıyor. Bu S zaten. Bu T zaten. Bu da R. Historia. Tahri anlamında geliyor. Şimdi onuncu harfe bakalım. K harfimiz. Kappa. Bu K, K olarak söyleniyor zaten. İngilizce coat ve cage gibi. Katolikos. Katolikos. Katolik. Kentro. Merkez. Bak Katolikos. Katolikos. Katolik. Kentro. Kentro. Merkez anlamında geliyor. Şimdi L harfine bakalım. Bu L harfi yer yere böyle Lüleburgaz'ın L'si olarak söyleniyor. Yer yere de lambanın L'si olarak böyle çok kalın değil, çok ince değil. Biraz böyle dilinde böyle dolanan bir L gibi olarak söylüyoruz. Bak burada lamba yazıyor. Türkçesi de lamba. Yani bildiğimiz ampul, lamba. Lamba. Lambda. Lambda. Liono. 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 Aslan anlamında geliyor. on ikinci harfimiz M harfi. Mimoza'nın M'si. M. Burada M, mi diyoruz. Mi. Yani Yunanca telaffuz ettiğimiz zaman mi oluyor. İngilizce ki m, my benimdir, mine tarzı. Martios, Mart, Martios, Mart. Magia, büyü, magia. Bak biraz önce bunu gördük ya, gamma, yani G harfi. Burada G olarak yazıyoruz ama tam bir magia olarak okumuyoruz. Böyle bir basık bir J, jandarmanın J'si, J gibi. Magia. Magia, büyü, aman yapmayın Allah aşkına, kötü bir şey magia. on üçüncü harfimiz N harfi, N. No'daki gibi, New'daki gibi N olarak kullanılıyor ve söyleniyor. Narkisos, Narkisos, Nargisos, Nergis. Enia, dokuz, Enia, dokuz. Burada iki tane N'miz var. Enia, dokuz, rakam olarak dokuz.
Burada evet ilginç bir harf. Daha önce belki de görmediniz. Yani K S olarak anlamında geliyor. Yunanca'da da ksi olarak söyleniyor. Ksi olarak söyleniyor. Ksi telaffuz ettiğimiz zaman ksi. Fakat e, eksikliğindeki kısa olarak diye de söyleniyor. Yani o şekilde telaffuz ediliyor. Burada mesela hemen yazmışız bir tane harfimiz burada. Xenos. Xenos yabancı. Xenofobia. Xenofobia yabancı düşmanlığı. Xenofobia. Xeno yabancı, fobi korku anlamında geliyor aynı zamanda. Yani fobi kullandığımız zaman ayrı olarak korku anlamında geliyor. Fobi yani bildiğimiz fobi. Türkçedeki O harfi ve omikros. Omikron. Omikron denir Yunanca'da. Yani o hani ezberlediğimiz zaman yani ne, ne, ksi, omikros diyoruz. Ne, ksi, omikros diyoruz. Omikron. Omikron. Buradaki o yani pota ya da toptaki gibi o gibi olarak kullanılıyor. Orthodoxos. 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 Ortodoks anlamında geliyor. Orchestra. Orchestra. Orkestra anlamında geliyor. Orchestra. Yani burada R'miz, H'miz var ama h, h, h oluyor. Böyle tam bir H değil. H, h. Böyle bir şey boğazıma takılmış gibi böyle bir sene geliyor, böyle h çıkartıyoruz ya. O H tarzı orchestra. Orchestra olarak söyleniyor. O altıncı harfe bakalım. P harfine bakalım. P, Türkçedeki P, Yunanca'daki P ve P olarak pırasanın P'si vurgulanıyor. Bakalım. Pediatros. Pediatros. Çocuk doktoru. Pedia, pediatros. Pediatros. Bak şimdi şurada şunu dikkat edin. Pediatros. Pediatros demiyoruz. Pediatros. Burada A ve I yani önünde P harfi geldiğinde, sessiz harf geldiğinde ve arkasında sessiz harf geldiğinde A ve I bir arada olduğu zaman E vurgulanıyor. Pediatros. Pediatros. Yani ben pediatros diyorum. Pediatros. Pedi çocuk anlamına geliyor. Iatros da doktor. Yani çocuk doktoru. Pedagogos. Pedagogos. Eğitimci, pedagog. Pedagogos. Bak burada P, P, P diyorum. Pedagogos. Pedagogos demiyorum. Pedagogos. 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 Yani öyle bir G çıkartıyoruz. on yedinci harfimiz de R harfimiz. Rize'nin R'si olarak söyleniyor. Ritoras. Hatip. Ritoras. Ritoras. Radyo. Radyo. Radyo anlamında geliyor.
Evet. Sigma harfine bakalım. Sigma yani böyle. Bu, bunu okuduğumuz zaman P demiyoruz. R, sigma, tau, y, phi falan böyle oluyor e, alfabe. Şimdi sigma'ya S'deki gibi, S, stop'taki gibi S olarak kullanılıyor. Sofia, Sofia, Sofiye bayan ismi ve aynı zamanda birlik için de kullanılıyor. Septemvrios, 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 Eylül ay anlamında geliyor. on dokuzuncu harfimiz bakalım. Tau, yani T harfi. Tau, çok sert T olarak T ya da çaydaki gibi. Tiranos. Tiranos. Tiranos zorba, böyle acımasız kimse bu. Narin Güran'ı öldüren kimse, e, Osola bebeğini öldüren amcası, tecavüz, ta-, taciz, tüm bir milyon kötülükler yapan insanların ismi Tiranos zaten. Acımasız zorbalar yani. E, travma. Travma. Şok. Travma geçirmek böyle. Başında travma geçti. yirminci harfimizde yine Y bakacağız. Burada Y, bak şunu aynı zamanda buradaki pindeki i, kindeki i, i olarak vurguluyoruz. Yani şimdiye kadar farkında mısınız? Bir tane böyle kuyruklu N vardı falan. Bazı yerlerde H, bazı yerlerde I, bazı yerlerde Y falan kullanılıyor. Onun için zor bir, ben üç ayda öğrendim gerçekten ama <laughs> zor bir dil yani Yunanca. Y. Burada imnos diyoruz. İmnos, himin, himn, marş. Arnavutça'da himin denir, himn denir zaten. Bayrak himni. Yani marş anlamında geliyor. Yeni, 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 hicen, yeni. Bak yeni, yeni, yeni. Burada i, e, i var. Burada yine yeni, e olarak i ve e, e olarak okuyoruz. yirmi birinci harfta F harfimiz var. Türkçedeki Fransa'nın F'si, Fars'ın F'si, F'nin fiştenin F'si yani. Fişte yani balıktaki F gibi olarak e, okuyoruz. Filosofia, felsefe anlamına geliyor. Filologia, filoloji anlamına geliyor. Filo, filologia, filoloji anlamına geliyor. Filo, filosofia, felsefe anlamına geliyor. yirmi ikinci harfimiz de H. H harfi, H harfi. Yani Hatay'ın H'sı. Heri'nin H'si. Fakat bazı kelimelerde bu da K gibi olarak çıkıyor. Yani gırtlaktan K ve H gibi, H, K gibi çıkıyor. K gibi çıkıyor. Böyle H, H.
Mesela burada kaos. Yani burada kaos demiyoruz. Burada bak şöyle bir e, uzun bir x'imiz var. Bu da kaos diye okunmuyor. Yani felaket anlamında kaos. Kaos. Hani böyle boğazın bir şey takıldı çıkartıyoruz. Kaos. Kaos. Bir de heri. Burada biraz daha yumuşak böyle kaos değil de heri. El anlamında geliyor. Heri. yirmi üçüncü harfimiz bakalım. Psi harfimiz bakalım. İngilizce'deki pısı p pıs diyoruz ya. Kediye pıs pıs pısı pısı harflarımız. Bakalım. Psi, psikiyatros. Psikiyatros. Psikolojiya. Burada bir H, daha böyle dolgu bir E, H diyoruz. Psikolojiya. Yani psikolojiya. Psikoloji anlamına geliyor. Bir de son harfimiz omega harfi. Önemli bir harf. Yunanca'da birkaç tane yerde buluyoruz bunu ve çok kullanılıyor. Omega. Omega harfinin toptaki gibi dolu bir O'muz var. O, omega, omega. O harfimiz okyanus anlamına geliyor. Okyanos, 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 okyanus anlamına geliyor. Oroskopio, oroskopio. Bak burada hem böyle bir omega'nın var hem omikronumuz var. O, o ikisi de O olarak telaffuz ediliyor. Oroskopio, oroskopio. Yani burçlar horoskop anlamına geliyor. Efaristo που παρακολουθήσατε. Takipinize teşekkür ederim. Παρακολουθήσατε. Teşekkür ederim. Efaristo. Efaristo para πολύ. Çok teşekkür ederim. Efaristo para para πολύ. Çok çok teşekkür ederim. Takibinize teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Diğer derste görüşmek üzere. Görüşürüz. Τα λέμε αργότερα. Görüşürüz. Τα λέμε αργότερα. Τα λέμε αργότερα. Daha sonra görüşürüz. Τα λέμε αργότερα. Daha αργότερο, daha sonra, daha geç anlamında geliyor. Ama τα λέμε αργότερα dediğimiz zaman görüşürüz daha sonra. İşte böyle bir Yunanca ders hazırladım arkadaşlar. Sizlere sadece şey yapmak istedim. Yani ne kadar zor diller var. Onun için Arnavutça öğrenmek isteyen arkadaşlar bu derse bir göz attıktan sonra eminim ki herkes Arnavutça dört gözle çalışacak. Şimdi Yunanca sadece size alfabeyi okuyacağım ben. Alfa, Vita, Gamma, Delta, Epsilon, Zeta, Eta, Theta, Iota, Kappa, Lambda, Mi, Ni, Xi, Omikron, Pi, Rho, Sigma, Tau, Y, Phi, Chi, Psi, Omega. Evet, bu Yunanca alfabetti. Nasıl buldunuz? Hadi kolay gelsin. <laughs> Kendinize iyi bakın. Aa, böylece on beş günde bir, ayda bir belki de bir Yunanca ders dağıtalım. Belki birileri de alfabeyi öğrenmek, okuma yazmak öğrenmek ister. Okuma yazmayı öğrenirse ondan sonra Yunanca da öğrenebilir. Çünkü ben daha yoğun Arnavutça üzerinde dil derslerime devam edeceğim. Görüşürüz.